Gül, aç gül. Babacığım buyurun. Ha, babacığın yedi bastonu ama.
Ne oldu be?
Bakkalla baban kavgaya tutuşmuşlar, ayıralım dedik.
Eli kırılasıca. O da şu yaşa geldi hala kavga dövüş.
Uslanmaz o uslanmaz. Gözü dönmüş. Para hırsı.
Zıkkım çıksın.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Hayrola, yalnızsın bu sabah?
Yalnızım evet.
Ha geldin mi?
Buyurun.
Çok teşekkür ederim, zahmet oldu. Aa, nasılsınız efendim?
Sağ olun efendim.
Kim geldi? Ha sen misin?
Cafer koçum hadi ben gidiyorum.
Güle güle.
Yavuz abi evde bugün çıkmayacak herhalde. Bir şey lazım olabilir, aman ilgilen, misafiri var.
Baş üstüne. Buyurun.
Olmuyor ama efendim aile içinde. Şikayet var söyleyeyim.
Neymiş olmayan efendim?
Maşallah Yavuz Bey evi garsoniyer haline getirdi.
Kimin efendim bundan? Kendi evi. Ne yapar yapar. Bekar adam.
Olmaz efendim. Söylemek zorundayım ben bunu. Burası mazbut bir apartman.
Allah Allah. Bize ne oluyor? Yaldızlıyor muyuz yani biz de?
Sabri Bey lütfen girer misiniz içeri?
Bir dakika efendim. Çekmeyin, konuşuyoruz. Biraz öyle oluyor Sedat Bey. Hep birlikte yaldızlıyoruz maalesef.
Anam.
Ne dedin? Dağıtırım şerefsizim. Ben öyle laf söyletmem abime. Bırak Cafer.
Bırakmayın Cafer Bey.
Aile arasında bu rezalet olmaz efendim. Ben izin vermem, bir daha söylüyorum.
Bak hala konuşuyor. Bırak Cafer. Tüh!
Dur Sedat Bey, gözünü seveyim.
Sakın bırakma Cafer Bey. Gözü dönmüş adamın.
Döndü tabii. Döndü ya. Terbiyesiz. Yaldızlıyormuşuz. Baksana şunun ettiği laflara.
Bırak Sedat Bey Allah aşkına, çatacak yer arıyor.
Ben de arıyorum. Çıksın. Tek.
Değer mi Sedat Bey, tak elinde kalacak. Bak işine tak tak.
Elimde kalır vallahi. Aman koçum bulaşmasın. Ha dediğim gibi bak Yavuz abime.
Bakmaz mıyım hiç merak etme. Buyurun.
Çatlak çatlak. Çatlak vallahi.
Hasta hasta.
Maşuk yapma aslanım, bulaştırma şunu. Buyurun.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Aa, nerede bu Cemil? Sus be sen de. Herkesin canı sıkkın.
Dikişten mi sıkıldı acaba Sevim Hanım?
Ah, keşke almasaydım şu işi. Sıkıldı sıkıldı.
Gelir efendim gelir. Telaşlanmayın.
Yok yok, bu gidiş öyle gidiş değil şekerim. Gömlek almış, pijama almış.
İçmeye gitti o, içmeye. Belliydi halinden.
Ah, bir delilik yapmasın da. İçer içer atıverir kendini köprüden.
Ah, Allah göstermesin genç adam.
Aa, nereye gitti bu Cemil?
Sus be geveze.
Vallahi atarım kömürlüğe şimdi seni. Zaten canımız sıkkın.
Taklidimizi yapıyor, çenesi düşük.
Sevim Hanım, polise mi bildirsek? Şimdi ben de evhamlandım. Siz köprü falan deyince.
Bilmem ki.
Ya Allah göstermesin.
Ah Cemil ah.
Arayalım isterseniz polis imdatı.
Ah Cemil ah! Ah Cemil ah!
Sevim Hanım, Sevim Hanım.
Ne var?
Cemil abi hastaneye gitmiş Türkan Hanım'a.
Oh çok şükür.
Oy.
Ah.
Şimdi telefon etti, merak etmesin yanımda dedi. Hastaneye yatıracakmış.
Oh aman neyse.
Gözünüz aydın.
Sağ olun.
Ondan aldı demek gömleği pijamayı. Heh, onun adı Cemil.
Oh çok şükür, çok şükür.
Kendisi mi istemiş?
Kendisi kendisi. İkiye kadar gelsin dedi Türkan abla.
E, hadi gideyim bari.
Ha, bir su içirelim bari size efendim.
Evet efendim, korktunuz. Vakit var. Buyurun bize nefes alın iki dakika.
Allah razı olsun.
Aa, nerede bu Cemil?
Ah, ne oldu efendim, merak ettim. Buldunuz mu Cemil Bey'i?
Bulundu madam çok şükür.
Ah çok şükür. Neredeymiş?
Hastaneye gitmiş efendim, Türkan Hanım'ın yanına yatmak üzere. Pek konuşacak hali yok kadıncağızın. Haberi duyunca bayılacak gibi Aha. oldu. Ayla Hanım bir bardak su lütfen.
Veriyorum efendim hemen.
Bir kaşık da şeker koyun efendim. İyi gelir. Ah çok şükür.
Buyurun.
Oh çok şükür, çok şükür.
Sus be. Bayılıyor kadın.
Leş gibi kokuttular yine. Cafer!
Cafer leş gibi, leş gibi.
Ödümü kopardın Allah'ın cezası. Cafer!
Buyurun.
Ne cehennemde kocan?
Yemek yiyor aşağıda.
Ne cehennemde?
Sus sen.
Kızım ben size şu merdiven altında yemek pişirmeyin demiyor muyum? Ne bu rezalet?
Kızım ne bu rezalet?
Ben ne yapayım Sabri Bey? Mutfak mutfak değil ki. Bir bacamız bile yok.
Bacamı yaptıracağız şimdi size hanımefendi. Leş gibi soğan kokuları, yağ kokuları. Midemiz bulandı.
Yemek de mi pişirmeyeceğiz artık? İyi lokantaya gidelim bari.
Bana bak, sen çok dillendin.
Sen çok dillendin.
Ne oldu Gül? Bir durum mu var?
Var efendim. Yemek pişirilmeyecek bir daha merdiven altında. Bu son vallahi tutarım zaptı.
Vallahi tutarım zaptı.
Sus sen. Büyükler konuşuyor burada.
Beni mi taklit ediyor o? İşte o kadar söylüyorum. Hadi bir daha göreyim.
Anam.
Ha, ne olmuş buna?
İş kazasıymış efendim.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Geçmiş olsun Sedat Bey, ne oldu başınıza?
Ayının biri sandık düşürdü koçum. İş kazası.
Vah vah.
Anam, buyurun.
Eyvallah. Türkan Hanım geldi mi?
Gelmedi daha ama gelince haber verelim mi, görünecek misiniz?
Yok yok, başım dönüyor, yatacağım hemen. Tak, ayakta duramıyorum.
Vah vah, geçmiş olsun.
Bakışları değişmiş.
Katil dövmüş onu, katil.
Oh iyi olmuş. Kim bilir ne numaralar çevirdi yine.
He. Tak tak.
Olsun. Siz söylemiştiniz ama Sabri Bey.
Belliydi böyle olacağı efendim.
Ama bize ne, girelim evimize. Anneciğimin de uykusu geldi zaten.
Aa, öyle mi? Yatıralım sizi biraz efendim, buyurun.
Nereye gidiyoruz evladım?
Evimize efendim, evimize. Ayla Hanım yardım edin lütfen.
Görüyor musun aşkı? El ele koca karıyı uyutacaklar.
Allah muhabbetlerini artırsın.
Biz de unuttuk.
Rahat dur rahat. Bahar'ın başı da vurdu herhalde.
Nerede kocan?
Sedat Beylerin siparişleri varmış da bakkala kadar gitti. Yavuz Bey yemeğe davetliymiş.
Öyleymiş haydut. Ayrılmasın buradan bir yere söyle. Kasaba kadar gidip geliyorum.
Sus şimdi, bir şey sanacak.
Sus, limonata deme bana. Zaten canım sıkın, çarparım ha.
Koluma girin anneciğim.
Fazla yürütmeyeceğiz sizi efendim, hemen karşımız.
Notere mi gidiyoruz Ayla?
Allah Allah, bugünden otel tutturdu.
Doktora anneciğim, doktora. Muayene ettireceğiz sizi.
Sahtekar. Bak kalkıp da bir yardıma geliyor mu? Otur otur, göreceksin sen. Hasta etti kadıncağızı.
Evet Cafer Bey, sizin o pis limonatalarınız yüzünden ishal oldu anneciğim.
İçmeseydi efendim, kimse sizi zorlamadı.
Sus bak hala konuşuyor. Koparırım senin o dilini sahtekar. Hem suçlu hem güçlü.
Cevap vermeyin kocama öyle Cafer Bey.
Sus be sen de, çatlak.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi günler.
İyi günler.
İçeride mi Türkan Hanım?
İçeride.
Çalım yok küçük hanım, çalım yok. Bir şey sorduk.
Biz de bir şey söyledik.
Efendim buyurun.
Buyur anneciğim. Çalım yok kızım öyle.
Baş öğretmeni çıktı kitapsız, şikayet etti beni. Belediye de telefon etmiş.
Boyu devrilesice.
Üç kuruş para kazanacağız şurada, ona gözünü dikti.
Gözü çıksın inşallah.
Gözü çıksın inşallah. Limonata buz.
Söyle aslanım söyle. Beddua et, sürünsün. Vallahi bir bomba koyacaksın bunun altına şimdi uçuracaksın. Of, anam öldüm.
Öldüm anam öldüm.
Ha, sen geç dalganı. Buyurun.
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 Anneciğim yavaş. Kapıyı sıkı tutun Cafer Bey.
Maşallah buyurun.
Temizlik yaptın ha?
Pırıl pırıl efendim, bakabilirsiniz.
Aferin.
Aferin aferin.
Benim taklidimi mi yapıyor o musibet?
Ne münasebet efendim, koparım dilini.
Bana bir şey söylüyor kocam.
Hayır anneciğim, kapıcıyla konuşuyor.
Uykum geldi benim.
Biz giriyoruz Sabri Bey, uykusu gelmiş anneciğimin.
Gelir efendim gelir, temiz hava, oksijen çarptı tabii. Buyurun geliyorum ben.
Maşallah buyurun.
Maşallah buyurun.
Kalorifer dairesini de temizledin mi?
Tabii efendim, tertemiz, bakabilirsiniz.
Aferin.
Vazifemiz efendim.
O büyük naylonlardan alalım da brülörün üstünü örtelim, tozlanmasın.
Örteriz efendim, derhal.
Derhal efendim derhal.
Karışma sen lafa. Hmm.
Hayrola bu ne iyilik? Hiçbir şeye itiraz yok.
Yok efendim, ne itirazı, estağfurullah.
Var senin dilinin altında bir şey var. Hadi söyle bakayım, söyle söyle.
Efendim, şurada kimseye bir zararımız yok. Yani üç beş kuruş.
Anlaşıldı. Yine aynı laf. Limonata. Unut. İkinci iş yok. Kanun açık. Vallahi tutarım zaptı.
Sen de ne ağız eskitiyorsun şu domuza?
Babacığım zabıt zabıt.
Hadi tutsun bakalım. Ben de bunu katile dövdürtmezsem adam değilim. Efendi gibi tatlılıkla halledelim dedik. Hadi Gül, şu domuz görmeden şunları.
Müracaata mı?
Müracaata müracaata, yavaş.
Limonata boş limonata boş.
Ne yapıyorsun be? Bastıracak mısın bizi?
Ahlaksız, tut çeneni.
Buyurun, iyi günler.
Kolay gelsin. Zula'ya mı atıyorsunuz limonları?
Ne yapalım Yavuz Bey şu domuzun şerrinden?
Hiçbir şey yapamaz. Çıkar koçum. Doldur, bir bardak içeceğim.
Doldurayım da Yavuz Bey. Görür şimdi.
Görsün içeceğim, doldur. Vatandaşa çarçurt yok.
Sus bakayım sen.
Vay yavru, öpüldün.
Buyurun.
Bizim limonlardan mı yaptınız bunu koçum?
Sizin Yavuz Bey, halis.
Hmm, vitamin.
Yarasın.
Afiyet olsun efendim. Limonata mı içiyorsunuz?
Limonata komşum. Bizim limonlardan. Sana da doldursun bir bardak.
Anam.
Eksik olmayın efendim. İçmeyeyim, midem biraz bozuk da.
Oynatma ellerini komşum.
Pardon efendim.
Doldur koçum komşuma da bir bardak. İyi gelir midesine. Çıkar bidonları. Saklı gizli yok.
Baş üstüne. Buyurun. Buyurun.
Hadi komşum bir dikişte. Böyle işidir bu, götür.
Bir dikiştim efendim.
Bir dikişte komşum. İşte böyle. Heh, nasıl?
Dediğiniz gibi efendim, güzel şifa niyetine.
Bir tane daha doldursun mu?
Aman yok efendim, ne yapıyorsunuz kafi.
Al koçum bardağını. Bu da siftahın.
Bereket versin.
Devam et. Komşum eyvallah.
Sefa ile efendim.
Buyurun.
Gitsin şu haydut, göstereceğim size. Tehdide başladınız ha?
Aa, söylerim vallahi.
Dur! Kıpırdama yerinden! Sizi sahtekarlar sizi. Görürsünüz ne yapacağımı.
Anam. Astıracak mısın bizi hain, sus.
Babacığım katil geldi.
Anam. Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Ne o koçum? Hiç sesi çıkmıyor.
Davayı açmış.
Heh, hikayedir.
Vallahi açmış.
Zabıt babacığım zabıt.
Sus sen.
Hikayedir koçum. Veremez. Birader doğru söylüyor, üzülme.
Şahidi yok, bir şey yok. Versin abi. Neyi ispat edecek? Boş verin.
Evet. Biraz şakanın dozunu kaçırdık komşumuza karşı ama o kadar uzun boylu değil.
Elimde ne avukatlar var abi. Bir celsede tak açtığına açacağına pişman ederler onu vallahi.
Büyütmeyelim birader, bırak şimdi avukatı mahkemeyi. Yürü.
Buyurun limonata buz.
Sus be. Buyurun.